Stepping out the dance. Give me the thing I make me light it up.
Merhaba arkadaşlar, geldim. Ee, aslında geldim değil. Merhaba arkadaşlar, sizlerle bir videonun karşınızdayız bugün. Sizlerle birlikte video çekiyoruz. Sesim iyi geliyordur inşallah. Çünkü öbür videoda sesim pek iyi gelmedi. Şimdi en iyisi ben mikrofonu elimde tutayım. Zaten tek elle yapılacak bir işim var. Size ne göstereceğim? Arkadaşlar ayıp ama. Ciddiyim ayıp. Niye? Bak on iki abone, on iki, üç yüz doksan üç görüntülenme. Bu çok az bir aralık. Tunç'ta sekiz yüz seksen dokuz görüntülenme, yirmi iki abone arkadaşlar, böyle olmaz. Ab- Bakın izliyorsanız, beğeniyorsanız abone olun yani. Ya gerekirse kanal açın, abone olun lütfen arkadaşlar. Buna bak bakacak olsak hakkında yirmi iki abone, yüz sekiz yüz seksen yedi görüntülenme. Olmaz ki beyler. Bak, o Eylül on beş Eylül iki bin on beşte katılmış. Ben kaçta katıldım? Kim bilir kaçta katıldım. Arkadaşlar ben katılalı çok olmadı aslında da. Ama en, ilk videom kaçtaysa ona göre beş Ağustos iki bin on beşte. Ondan önce katıldım. Yani arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Introm güzelse bir daha açayım. <laughs> Ya bence güzel. Sizin için şöyle bir tane daha, bir daha açayım.
Give me the thing I make me light it up.
Intro güzel yani. Şöyle bir kere daha izleyelim.
Stepping out the dance. Give me the thing I make me light it up.
Intro böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, bana Skype'tan ulaşmak istiyorsanız Agar Yiğit, şöyle Yiğit F G I ikona server'e takılak e-postam bakın. Cep telefonu numaramı vermeyeceğim. İşte arkadaşlar abone olun, like atın. Evet arkadaşlar, umarım dediklerimi iyi anlamışsınızdır. İsterseniz bir konuşma daha yapabilirim.
Ve bir dakika, T T'nin üstünde biraz din T T T Bakın, Türkçe takımlı oyuncu özür diliyor. Kur'an-ı Kerim'den. T T kötü birisi değil. Allah'ım reklam.
Selamünaleyküm çok değerli arkadaşlarım. Ee, böyle bir videoya mübarek bir şekilde girmek istedim ve biliyorsunuz bu fani dünyada hepimiz e, önemli bir sınavın içerisindeyiz ve bu fani dünyada da hepimiz misafiriz e, ve bu fani dünyada önemli olan e, kul hakkı yememektir, haram yememektir ve güzel insan olmaktır, insan gibi çalışmaktır. E, ancak biliyorsunuz bu son zamanlarda, son zamanlar değil mi de son bu beş altı ay içerisinde gerçekten hakkımda bir sürü yalanlar söylenildi. Ee, e, kişiliğimi karartmak için, e, kanalımı batırmak için, başarımı düşürmek için e, kardeşim dediğim insan e, beni öyle bir şekilde tuzağa düşürdü ki, öyle bir şekilde beni kandırdı ki, e, asıl Kur'an-ı Kerim'e küfür eden ben değil, odur arkadaşlar ve bu kişinin kim olduğunu falan filan da merak ediyorsanız bu Ee, şey ses kayıtları hakkında e, bilinmeyen detaylar adlı bir video çektim. Eğer o videoyu da izlemediyseniz açıklama kısmına koyacağım linkini, o videoyu da izleyin. Ondan sonra gelin bunu izlemeye devam edin. Çünkü o videoyu izlerseniz e, çoğu şeyi daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz.
İşte arkadaşlar gerçek yüzü bu.
Bu videoda anlatacağım.
Yani bence adam Kur'an-ı Kerim'e küfür falan etmedi.
E, dediğim gibi kardeşim dediğim kişi tarafından e, manipüle edildim. Kur'an-ı Kerim'e küfür edilmiş gibi olarak gösterildim. E, bana kelimeler söyletildi ve e, çoğu kişi benim Kur'an-ı Kerim'e küfür ettiğimi sandı. Ee, ve ben de bu kişinin bu kişinin e, bana bu, yani onun yaptığını bilmiyordum ben de belli bir süre. O yüzden bayağı depresyondaydım. Ee, nasıl yaptım, nasıl yaptım. Hatta ben ilk açıklama videomda bile söylemiştim hatırlamıyorum diye. Bazıları diyor işte neden kabul ettim. Ben hiçbir zaman böyle bir şeyi kabul etmedim. Ve bugün de arkadaşlar sizlere bunu e, elimden geldiği kadarıyla kanıtlamaya çalışacağım. Ee, Abi Kur'an-ı Kerim arkadaşlar bu ya. Kutsal kitabımız bana nasıl böyle bir şey yaptı ben de inanamıyorum gerçekten. Ee, şimdi elimden geldiği kadarıyla kanıtlamaya çalışacağım dediğim gibi bugün de. Ee, şimdi burada bir Kur'an-ı Kerim var gördüğünüz gibi. Ee, e, çoğumuzun evinde olan e, en önemli, e, önemli değil de çoğumuzun evinde olan bir hazinedir arkadaşlar bu. Ee, şimdi Kur'an-ı Kerim bana bu, bu kutsal kitabımıza bana bunu küfür etti diye gösteren arkadaşa cidden inanamıyorum hala. Cidden içim yanıyor arkadaşlar benim de. İçim zaten yandı, kül oldu uzun bir süre. Cidden nasıl yaptığını ben de inanamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle e, Kur'an-ı Kerim ve açıklama meali ve açıklama falan her şey yazıyor buranın içerisinde ve e, gördüğünüz gibi şurada siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde göstereyim sizlere ve e, Kur'an-ı Kerim arkadaşlar gördüğünüz gibi Kur'an'ın üzerine arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in üzerine yemin ederim ki ben Kur'an-ı Kerim'e küfür etmedim. Bakın yemin ediyorum, Kur'an-ı Kerim'in üzerine el basarak yemin ediyorum ki ben Kur'an-ı Kerim'e küfür etmedim. Etmi, hiçbir zaman etmedim. Hiçbir zaman etmedim. İki kere tekrarlıyorum. Hiçbir zaman etmedim. Arkadaş, e, arkadaşım, kardeşim dediğim kişi tarafından manipüle edilerek e, beni Kur'an'ı küfür ediyormuş gibi gösterdi kendisi. Allah işte bu, bu son videoda
Evet arkadaşlar, izlediniz.
görüşürüz.
Şimdi ne yapalım? Bilmiyorum yani. Abone olun. Abone abone. Aa, boynum tutuldu lan. Ay. Abone olun beyler lütfen. Sadece bak tek isterim abone nokta com. Abone olun. Abone. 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 Başka bir şey istemiyorum. Abone, like. O kadar. dört yüz görüntülenme de size yalan söylemeyeceğim. Canlı yayın. Canlı yayın çekeceğiz. Tunç olamayabilir canlı yayında. Canlı yayında konuşuruz, sohbet ederiz, Minecraft atarız falan filan falan diye diye hallederiz işte. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Bay bay değil daha, değil daha bay bay. Şunu tekrar izletmek istiyorum. Güzel çekiyor.
Give me the thing I make me light it up.
Let it go. Evet arkadaşlar, şimdi bir videonun sonuna geldik. Bay bay.